Evet sevgili dostlar, hepinize merhabalar tekrardan. Ahmet Hani'nin türbesini ziyaret ettikten sonra hemen arkamda görmüş olduğunuz kaleye tırmanacağım. Zorlu bir tırmanış olacak. Meşakkatli bir tırmanış olacak. Güneş gerçekten yumurta kırsanız hani pişer diye bir misal vardır ya, gerçekten öyle. Bu sıcakta oraya tırmanacağım. Bakalım nasıl tırmanacağım. Hiç gözüm yemiyor ama deneyeceğim. Ondan ziyade bir şey daha söyleyeceğim. O kaleye girmek için ufak bir delik açılmış. Şimdi oraya doğru çıkacağım. Meşakkatli olacak. Tabii çekimlerime ara ara devam ede ede çıkacağım oraya. Bakalım bizi yukarıda ne bekliyor, ne beklemiyor. Rakım olarak ne desem 800-900 metre, 800-1000 metre diyebilirim. 1000 metre var hemen hemen. 1000 metreden de fazla olabilir. 1000 metreden de fazla olabilir. Bakalım çıkacağız, bizi neler bekliyor, neler beklemiyor. Hadi hep beraber gidelim. Yoruldum sevgili dostlar. Yoruldum.
Ez kurasyosin biraz. Ez kurasyosin. Benim raso. Kura dikmenek kura. Abi kolaylar.
Sağ ol benim. Evet sevgili dostlar, zor bela şu anda geldim. Zirveye çıktım. Şimdi şurada iki tane, üç tane yakışıklı kardeşimiz var. Abi gelir misin dedi. Bir yanlarına gidelim. Bir muhabbet, sohbet edelim bakalım. Allah. Ay. Evet sevgili dostlar, şu anda bu üç güzel arkadaşının yanındayız. Sevgili çocukların yanındayız. Onlarla konuşacağız, muhabbet edeceğiz. Biraz eri. Hem kurmancıyla haberdin. Haberdin ne?
Haberden abi.
Navete çiye?
Serhat.
Serhat.
Serhat çend sali?
15.
15. 15 yaşında oluyoruz değil mi? 15 yaşında oluyor. Çi mektebi?
He.
Kaçı?
Lise.
Lise. Kaça gittiğini sordum sevgili dostlar. Liseye gidiyormuş sevgili kardeşimiz. Nasıl Doğubayazıt tarih olarak bize ufaktan da bir şeyler anlatabilir misin? Anlatmak ister misin? Yani aklında kalan bir şey var mı? Yok diyorsun. O da güzel. Manzara süper şu anda.
Hı.
De hem savrayı.
He.
Hem savrayı. Şu İstanbul'u. Ne şu? <laughs> Merak ki. Çat pat. <laughs> Ay. Her envana haber, envan zarar haberdin. Heka zar mera çi becin. Her navete çiye?
Yasin.
Tosun ne?
Yasin.
Yasin çak kumrate şişmane tomel. <laughs> Yasin, çend sali Yasin?
Size sonunda.
8 sali. Çen yaşlı yani 13 yaşında mı oluyorsun? 13 yaşında oluyorsun. Çi mektebi? Çıma?
Berdam.
Deberda. Sevgili dostlar, okulu bırakmış. Hayır, kovuldun mu? Çıktın mı?
Çıkmış.
Çıktın. Taşıma ne kont?
Allah belanı vermesin.
Ne hayatım orada yok.
Abi de Allah belasını vermeyek.
He?
Onlarda hayat yoktu hoca.
Orada hayat yoktu.
Hocalarda hayat yok.
Hocalarda hayat yoktu. Niye, seni dövdüler mi çok? Sen yaramazlık yaparsan hocalar sana kızar ama.
Ben de çıktım.
Sen de çıktın hocaların yüzünden. Ama sen yaramazlık yaparsan hocalar sana kızar.
Abi. Hadi be.
Mesela ben küçükken hocalar bana da çok kızıyordu. Hatta cetvelle bana vurdular.
Elimi bir yapıyordu böyle.
Evet, cetvelle bana vuruyorlardı. Ama ben yaramazlık yaptığım için hak ediyor muydum? Hak ediyordum. Yaramazlık yapıyordum. Sınıfın huzurunu bozuyordum. Anladın mı? Me sınıfı da yaramazlık kır, hoca icraat medxist. Mesela ne?
Öyle.
Eri navete çiye?
Navê min Doğan.
Navete?
Doğan.
Erdoğan.
Tuan.
Na Doğan Doğan.
Doğan he? Navete Doğan he. Tamam. Doğan çend saliti?
Ez 14.
Çarde. Yani 14.
Yola ne diyor?
Wela.
Na, doğru bece. Navete çiye?
Wele.
Valla tamam.
Wele.
14 yaşındasın. Çi meytebi? Çi kaçı?
Diçim altı.
Çi altı. Eri derse te çane?
Wele rinde. Tek carek teşekkür ederim abi.
Kijan dersi de teşekkür ederim.
Wele matematik me tam beş hoca got gişkira teşekkür belgesi giş takdir makdir hulda.
Orasını
Eri
Me bela bû hoca got çima naymetek ez bûm hocam yüzete hoca me qe diçim teneffüsê de tu kitap okumuş. Tu kitap okumuş ki me hep naylaz.
te mezun te çi? Büyüdüğün zaman ne olacaksın?
Valla bilmiyorum baba.
Polis.
Ben ez polis.
Te bir polis.
Nazabum asker.
Te bir esker. Karar ver. Te bir polis yoksa te bir esker.
Asker.
Esker.
Asker, ez asker.
Te esker bi. Eri te çıma?
Kaç Esa.
Ama bu
Çıma ne bi?
Ez gezeceğim.
Cumhurbaşkanı.
He?
Gezeceğim.
Gezeceksin benim gibi he? Valla.
Hı.
Ten tama bir gari hemsa.
He.
Eri.
Rende aj başe.
He.
Aj başe, aj rende.
Abi de kadar baldırı.
He.
Aj rende. Kora bir gara, dünyayı bir gara.
He.
Değil mi?
Abi mala kadar ya.
Görmediğimiz yerleri görelim.
He?
Görmediğimiz yerleri görelim.
Görmediğin yerleri görmek istiyorsun.
Evet.
Bence Antalya'dan başla. Likya yolundan başla.
Hı.
Ondan sonra yavaş yavaş okyanusların ötesine dağılırsın. Daha sonra en son kendi memleketini gezersin.
He.
Sana ne?
Neyse ne?
Eri. Eri. Şimdi sevgili dostlar, karşımızda çok güzel bir manzara var. Kardeşlerimle oturup hasbihal ettik, sohbet ettik. Şimdi kamerayı oraya doğru döndüreceğim. Nasıl bir manzarada oturduğumuzu görün. Evet sevgili dostlar, şu anda dediğim yere geldik. Çok dar bir açıya sahip. Yani bir insan 60 kiloluk, 65 kiloluk bir insan geçebilir. Ben de çok zayıfım. Zayıf olduğumdan dolayı o aradan geçmeye çalışacağım ki geçeceğim zaten sevgili dostlar. Bakalım nasıl geçeceğiz. Evet. Çok rahat bir şekilde girdim sevgili dostlar. Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Kaya çok kaygan. Kaygan olduğundan dolayı çok rahat bir geçiş sağladı benim için. Tekrardan böyle çıkmaya çalışıyorum. Evet. Rahat bir şekilde çıkabiliyorum. Sevgili dostlar, şu anda o delikten geçtik ve yokuş aşağı doğru giden bir yol var. Şöyle göstereyim. Şimdi ben burayı inmeye çalışacağım. Kontrollü bir şekilde, kaza olmayacak şekilde buradan inmeyi gayret edeceğim sevgili dostlar. Evet, şimdi inelim.